Beni sevmekten utanıyor. Elleriyle örtüyor yüzünü. Yol ortalarında, istasyonlarda her çıtırtı bir adam oluyor. Beni sevmekten utanıyor. Oysa şimdi tüfekler kan kına, arpacık gez göz, Madrid'e uzanıyor ve pirinç kokan ellerine hanın, pirinç saçlı Li'ye, hedef Çin. Niçin ekmek yediğimiz eller çeker tetiği? Altın halkalar taktığımız, Tanrı'nın önüne çıkmadan ilk arıttığımız çeker tetiği. Beni sevmekten utanıyor. Elleriyle örtüyor yüzünü.